Hepinize merhaba, bugün sizlerle birlikte Dead Trigger'ın ilk bölümüne karşınızdayım. Rival Stars'tan sonra yeni bir serimiz başladı. Farklı farklı oyunlar
Çay bitti.
oynayıp hem kendim sıkılmam hem de siz sıkılmazsınız izlerken. Umarım <clears throat> iyi bir seri olur. Yani başlayalım. World diyelim. Bir iki sefer oynamıştım işte. Şurada ilk üç yeri yapmışım. Ya da yapılı verdi bize. Hiçbir fikrim yok aslında. Buradan başlayalım o zaman. Hard'da oynamam. Normal iyidir ya.
Şey, ben içeride biraz...
Oynayalım. <clears throat> Pardon. Dead Trigger bilmeyenler için söylemek gerekirse arkada da gördüğünüz gibi zombi oyunu. Zombileri öldürüyorsunuz durmadan.
Ne ismi?
Belli bir yerlere
Abi.
varıyorsun. Bir yerlere gitmenizi söylüyor. Oraya giderken
Ya ben onu adamı vazgeçirmek için söyledim.
bir dakika.
Vallahi billahi öyle birisi yok abi. Ben ona evlenmek istemediğim için.
Bir yerlere gitmemizi istiyor. Giderken de zombilerle kapışıyoruz işte böyle olduğu gibi.
Çocuğu ya. 56 yaşında adam.
Cumali'nin içinde çılgın bir çocuk vardı. Evlenince sana gösterecekti.
Şuradan dön.
Sen her şeyi bok ettin Kezban.
İstemiyorum ben onun içindeki çocuğu falan.
Abi menzil olması kötü olmuş ya.
Sevmediğim evlenemem ben.
Nereden biliyorsun sevmediğini?
Bakalım Vegas Gangster'inde bir deneyeceğim.
Abi ben bilmeyeceğim de kim bilecek?
Zaten çocuk vazgeçti. Çok ayıp etti Kezban.
Deneyeceğim bakalım kasarsa
Neyse. Allah'tan ben sana yeni bir
ondan video çıkmaz ama kasmazsa gayet eğlenceli. Ne oluyor lan?
Ya yine mi?
Eğer bu sefer de aynı şeyi yaparsa
Gayet eğlenceli bir oyun. Vegas Gangster'i 2.5 GB oyunun boyutu ama değiyor.
Ya.
gözlerin olmadan nasıl göreceksin salak?
Gayet güzel bir oyun bence.
Uyarım.
Oynamanızı tavsiye ederim yani. Abi nereye gideceğiz? Oo, anasını satayım. Kaç. Hı.
Onun geleceği yok.
Zıplama yok mu bu oyunda ya?
Alo, sana diyorum. Hala gelmedi evlat.
Get the toolbox from Hank. Hank neredesin kardeş?
Nerede acaba? Başına bir şey gelmesin.
Yürüyün gidin lan.
Koskoca adam ne olacak?
Hank mi ölmüş? Ah kardeşim.
O çizdiğin şey ne?
Ay.
Final.
Bu da zombi olacak. The Walking Dead'de de öyle oluyor ya. Zombi öldürüyor, ondan sonra zombi oluyor falan. <clears throat>
Terbiyesiz.
Tek at yok, tek atmamışım ben de diyorum. Ne güzel vurdum öyle, tek attım derim.
Nereye gidiyorsun ya? Kusura bakma biraz sert çıktım, özür dilerim. Aha gitmiş bile. Amına koyayım.
Oo. Return to car. Tamam. Ölün lanet olasıca zombiler.
Abi kaç yaşındayım? Babasının numarasını mı kaçırdın?
Merhaba ablacım.
Numarayı sileceğiz.
Mission complete. <clears throat>
Bilmiyorum.
Evet. Kaç dakika olmuş?
Ne bileyim abi.
3 dakika olmuş. Ya burada da iki görev yapıp bitiririz.
Abi neler geçti? 100 bin lira daha kafamda.
Aynen öyle yaparız. Gayet zevkli olur.
Bulamıyorum ki.
B harfine gel. Baba yazar, onu arayacağım.
Hem benim için kolay oluyor.
Harbi mi diyorsun lan? Ben de sabahtan beri adamın adı nerede acaba diye düşünüyorum.
Hem de siz sıkılmazsınız.
Abi kusura bakma da sen de harbiden eşekmişsin. İnsan babasının adıyla mı kaydeder Allah aşkına?
Build.
Akıl var, mantık var ya.
La yavrum.
Evet.
Niye takılıyorum F harfine bakmasın? Adam ya babasını kaydetmemiş ya da başka bir isimle kaydetmiş.
Hadi ya.
Ay arkadaşım.
Bilmiyorum abi, bilmiyorum.
Back, tamam. MP5K. Ok. Username.
Aha buldum.
Tabii ki de Mavafa.
Harbiden lan. Olabilir.
Mavafa 28 olsun.
Ara.
Tamam.
Ne diyeceğim?
Next.
Oğlunu kaçırdı.
Pasaportum ne olsun?
Şakacı.
Ver şunu ya. Neyse.
Dur bir dakika. Sayıdan olsun.
Nerede?
Ya da yaz gitsin Mavafa 28 diye.
100 bin lira istiyorum. Ben dayı oğlun elimizde.
28 28.
Bana 100 bin lira yollamazsa oğlunu bir daha göremem.
Mavafa 28 28. Evet. Next diyelim.
Yolladı kardeş.
<clears throat> No. Thank you. Evet, bir bölüm daha yap. Evet, bir bölüm daha yapalım. Ya şunlar da easy'de mi oynasak? Normalde oynayalım. En iyisi. Zor bölümlerde düşürürüz.
Akşam oldu. Bana 5 dakika sonra gidiyorum diyeceksin.
Yok yok, abim bugün biraz geç gelecek, kalabilirim.
Evet. Yüklendi. Oo. Gayet hoş bir silah var elimizde şu anda.
Bak şimdi. Burası sizin ev. Burası evin oradaki ağaçlık. Burası da yol.
Şimdilik şunu idare edelim. Verimi kullanalım.
Burası da Pentagon.
Şaka şaka, Pentagon orada değil.
Nasıl kaçacağız peki?
Dur şununla bir vuralım bakalım nasılmış.
Ben arabayla buraya geleceğim. Arabayı buraya park edip ağaçlıkların arasından geçip sizin eve ulaşacağım. Sonra seninle buluşup tekrar
Çok vurmuyor ama çok mermi yiyor ya.
arabaya gideceğim.
Wow.
Sonra da
Aslında bunu da tarayacaksın böyle, millet geliyor üstüne böyle.
kaçtık.
10 numara olur ya.
İyi de harita yanlış.
Neyse onu ilerleyen zamanlarda kullanırız.
Nasıl yanlış?
Bu ağaçlık falan bizim eve bu kadar yakın değil bir kere.
<clears throat>
Bu yandaki ev de bu kadar yakın değil. Hem bizim evin şekli de böyle değil. Yamuk çizmişsin.
Ede, laflara bak hele.
Öl.
Ayrıca sen bizim evi bilmiyorsun ki, nasıl çizdin bunu?
Vurdum. Ah, arkadan vurdular sandım.
Onu ben geçip beraber.
Bu zombiler de adettir arkadan vurmak.
Şapşal kız.
Bak.
Şimdi bak burası 1 bölü 524.846
Lan vurmayın işte ya. Ben de salak gibi yakınlarına gidiyorum.
Evlerin harita üzerindeki mesafeleriyle gerçek mesafelerine oranı. Yanıltıyor yani insanı işte.
Bunlarda da nasıl tip var Allah'ım yarabbim.
Harita sonuçta.
Bu zombilerin hepsi öyle abi.
Neyse. Nereye gideceğiz peki?
Orası da sürpriz olsun ya.
Ya söylesene.
Şimdi nereye götüreceğim? Göndereceksin bizi.
Ya tam sürpriz olsun ama söyle ne olur.
Söylersem nasıl sürpriz olacak şapşal kız?
Tamamdır.
İnşallah saçma sapan bir yere gitmiyoruz Mahmut.
Yok sen merak etme.
Oo, cephaneliğe geldik.
O zaman sevinçten boynuma sarılıp çılgınlar gibi öpeceksin beni.
Allah Allah.
Ne oldu şimdi, nereye gidiyoruz? <clears throat> Buradan.
Şimdilik bu kadar.
Fark etmez kardeş, fark etmez. Şimdilik bu kadar olsun ya.
Oo. Lanet olasıca zombiler.
Abi böyle gidiyoruz ama ayı köpeği bizi bir kere görüp bellerse sonradan ağzımıza sıçar biliyorsun değil mi?
Görmez kardeş görmez. Zaten mekanımız amınıyım. Eşek değilik ya.
Tamamdır. Aa, bunu mu koruyacağız? Ya abicim. Hı, silah varmış, tamam. Korursun kendini ya. Hı. Hadi gelin. Ha, bir de takip edeceğiz onu. Wow. Fuck you zombiler. Gibi der gibi. Abi uzaklaştım yanından, gelip nasıl vurdu bana ya. Oyunda böyle şeyler oluyor yani.
Gece karanlık oldu. Dikkatli ol. Dönüp de başımızı belaya sokmayalım.
Hadi git yürü.
Şuraya koyma. Kendine geldiğimiz zaman.
Biz niye onun kadar hızlı koşamıyoruz ya?
Sen güvenme.
Haksızlık.
Tamam mı?
Oo, tamam. Bunu kullanırım ben. Hadi gidelim. <clears throat> Yürü mühendis yürü. Oo. Birden çıktı. Yürü. Nişan alma yok muydu bunda ya? Bir de vardı herhalde. Hatırlayamadım.
Düşünsenize lan beni. Amına kodumun çocukları.
Oo, evet.
Paramı mısınız lan siz göt verenler?
Oo, ordu gelmiş oraya.
Ne oldu lan burada? Etrafımı sarılarak koydum. Ananı bacım.
İyi.
Lan ya.
Çok canı gitmedi en azından.
Yine zıpladı kimse.
Şuraya gidecekmişiz. Takip etmeye gerek yok. O yetişir bize zaten. Tamamdır. Gel mühendis. Alright. Tamam. O 10 dakika olmuş ya. Evet arkadaşlar, bir ilerleyelim bakalım. Ana menüde neler çıkacak karşımıza. Ona göre bitirelim videomuzu. <clears throat> Teşekkürler amigo. Ben Roberto ve evet, tamam. Kabul et. Tamam.
Geceden beri uyumadım amına koyayım.
Yok daha World gitmem. World'e gitmem. Bir sonraki bölümde.
Kalk lan kalk.
Evet arkadaşlar, hepiniz izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize daha doğrusu. İyi akşamlar.